Değerli Kağızmanlılar, değerli kadınlar, arkadaşlar, dostlar, komşular. Kağızman'da su sorunu, su sıkıntısı çekiyoruz. Yaptığımız hesaplamalara göre 4000 tonluk deponun dolma saati 13 saat. O 4000 tonluk depo 13 saatte doluyor ve ertesi gün sizin evlerinize, bahçelerinize akmak üzere çeşmeleri açıyoruz. Tek tek hesapladığında nüfus başına düştüğünde 46 bin insana yetecek kadar su var. Hem de 24 saat. Ama sizler, bizler şu boşa akıttığımız bahçelerde, bahçelere, meşalelere attığımız hortumlardan kaynaklı boşa akan sudan dolayı Kağızman'ın üst mahallelerine su gitmiyor. Sizden ricamız, lütfen sularınızı boşa akıtmayın. Bu hafta içerisinde yaptığımız sucu arkadaşların gezdikleri, tespit ettikleri ve bizzat ben bugün kendim mahallelerde gezerken her bir bahçede azami iki çeşme boşuna akıyor. Ve maalesef bunların hepsini kapatmak zorunda kalıyoruz. Sizden rica ediyoruz. Su hayattır. Kendinizi düşündüğünüz gibi elinizi vicdanınızın üzerine koyun. Bu bir ahlak sorunudur. Bu bir vicdan sorunudur. Lütfen komşun susuzken sen suyunu boşa akıtma.